Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün İzmir'e geldim. İzmir'deyim şu anda. Burada gerçekten hava mükemmel derecede güzel. Sanki böyle tekrardan bir tatile gelmişim gibi hissettim. Antalya'ya tatile gitmiştim. Bir villada kalmıştım. O videoyu da izlemediyseniz gidip şuradan izleyebilirsiniz Çavdar Ekmeği ailesi. Şu anda İzmir'deyim dediğim gibi. Ee, günlerim çok güzel geçiyor. Daha dün geldim hatta. Birazcık yorgunum. Günlerim dediğim işte dün geldim gençler. Ee, bugün birinci günüm sayılır. Böyle bir yerde kalıyorum. Şöyle göstereyim size. Böyle bir yerde kalıyorum. Burada yatağım var. İşte şurada sağda lavabo var. Ondan sonra işte burada kolyem falan var. Gördüğünüz üzere. Ayakkabım falan filan. Şimdi gelin size <laughs> büyük olmayan ama büyük olan evi gezdireyim. <laughs> Burada kahve içmem için bir şeyler koymuşlar böyle. Burada da bir tane tuvalet var. Açalım bakalım. Aman tanrım. Tuvalet güzel, büyük. Lavabo, duş. <laughs> Burası güzelmiş ya, beğendim. Yani burada takılabilirim. Dur kendimi şöyle bir fotoğrafımı çekeyim. Çok beğendim kendimi şu an. Her otelde böyle bunlardan olur ya gençler. Benim bir tane arkadaşım vardı. Hangi otele gitse bunları çalıyordu ya. Buradan izliyorsan senin Allah. En sevdiğim özelliği de buranın. Şöyle kapatayım şurayı da. En sevdiğim özelliği de bir tane bahçesinin olması. Bir tane bahçesi var şurada tam olarak. Kendinin müstakil bir bahçesi var. Güzel bayağı. Ee, açalım bakalım hatta. Şöyle göstereyim. Gözüme uyku girmiyor gerçekten. Yatmak istiyorum, uyumak istiyorum biraz ama. İzmir'e gelmişiz, tatilden gidiyor gibisin. Ya tatille gelmedim aslında arkadaşlar buraya. Bir rezervasyonum var, onun için geldim, açık konuşayım. Onu da zaten bir iki gün, üç gün sonra izleyeceksiniz. YouTube'da yayında olacak. Bir rezervasyon için buraya geldim. Çok şaşıracağınız bir şey. Tanık olacaksınız, yakın zamanda göreceksiniz. Ben uyumayı tekrardan deneyeyim. Yastıkları falan kaldırdım. Rahat edebilmek için tek bir yastık koydum böyle. Bununla yatacağım. Oh be. On numara vallahi. Ama uyuyamıyorum işte. Tam böyle, tam böyle dalacağım gençler. Tam böyle uyuyacağım. Aklıma garip garip şeyler geliyor. Ne yapayım yani? Tam uyuyacağım. Aklıma paylançolar geliyor mesela. Tam uyuyacağım. Aklıma bir tane kız geliyor. Ne bileyim. Uyuyakalırsam videoyu açık bırakayım, kalsın öyle. Uyandığımda kapatırım. Hiçbir zararı yok. Hadi ben yattım gençler.
Uyuyamıyorum ya. Of. Lan! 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 Bu ne oğlum? Ne işin var lan sen? Bu kim lan? Sen kimsin? Ne işin var burada? Nereden buldun beni? Ben İzmir'de tek başıma buraya tatil yapmaya geldim. Ne işin var burada? Sen kimsin lan? Evimdeki... Ne işin var lan burada? Evimdeki İstanbul'a gelen evimdeki palyaço. Arkadaşlarım nerede? Arkadaş... Gençler şu an Kur'an çarpsın, elim ayağım titriyor. Yemin ederim ayaklarım titriyor ya. Ayaklarım titriyor ya. Oğlum sen nasıl girdin lan bu eve? Nasıl girdin oğlum bu eve? Ben burada yatıyordum, birden uyandım burada. Bismillahirrahmanirrahim, İnşallah zarar vermez ya Rabbim ya Resulallah. Ben ayakkabılarımı giyip dışarı çıkacağım ya. Dışarı çıkacağım ya, dışarı çıkacağım ya. Aç kapıyı ya. Ne yapıyorsun, neredesin lan? Aa, lan, lan, lan. Tamam. Zarar vermeyeceksin değil mi bana? Tamam, kapıyı kapatıyorum, tamam. Bana zarar verecek misin? Bana zarar vereceksen ben burada bir dakika bile durmam, ben sana söyleyeyim. Ama bana zarar vermeyeceksen oturup konuşabiliriz. Oğlum bak Kur'an çarpsın korkmaya başlıyorum lan. Bu ne oğlum? Üstüme gelme, üstüme gelme. Ne alakası var? Ne istiyorsunuz benden? Üç kişisiniz siz. Ne istiyorsunuz benden lan? Ha? Ne, ne olsun istiyorsunuz ya? Ne olsun istiyorsunuz? Allah belamı versin. Ben bir kere bu paylanço işine bulaştım. Bana zarar vermekten vazgeçin lütfen. Lütfen. Evime falan geldiniz, beni gasp ettiniz. Lütfen. Rica ediyorum.
Sen kadın mısın sen? Sen kadın mısın yoksa erkek misin? Kur'an çarpsın ben çok korkmaya başladım. Bak bana bana cevap ver bari, benimle konuş ya. Kız mısın erkek misin belli değil, nesin sen ya? Bu musun nesin ya sen? Allah Allah. Ben arayacağım, telefonla arayacağım, şeyi arayacağım da gelsin, güvenliği arayacağım da gelsin ya. Dur arayayım ya hemen, dur hemen arayayım ya. Alo. Alo. Ya hanımefendi. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun lan? Kur'an çarpsın tamam, ben sana bir şey yapmayacağım ama. Ya arkadaşlar şu an Kur'an çarpsın panik atak geçiriyorum, elim ayağım titriyor ya. Ne istiyorsun benden, ne istiyorsun benden? Lan. Lan. Nereye gidiyorsun? Seninle iki dakika bir şey konuşmak istiyorum bak gerçekten. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an çarpsın ben kaçacağım buradan ya. Kur'an çarpsın kaçacağım ya. Bu ne oğlum? Oğlum dışarı geliyor lan. Bismillahirrahmanirrahim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dışarıda da o sesler ne ya? Dışarıda düğün mü var? Oğlum burada paylanço düğünü var. Paylanço düğünü baksana. Kur'an çarpsın çok korkuyorum bak, yapma kardeşim Allah rızası için. Arka... Lan. Gençler ben inanın ne yapacağım bilmiyorum. Evime gel evime nereden geldi? Bu tuttuğum yere nereden geldi? İnanın bilmiyorum, kafayı yemek üzereyim ya. İçeride sanki bir sesler bir şeyler yapıyor bak. Oğlum eşyalarımı mı çalıyor lan bu? Bir dakika dur, eşyalarımı mı çalıyor lan bu? Hayırdır oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Neredesin lan? Kapkaranlık burası da ya. Neredesin lan? Neredesin oğlum? Beni korkutma bak, sakın beni korkutma. Neredesin? Dur şu ışığı açayım ya. Işığı açayım ya. Bismillahirrahmanirrahim. Neredesin lan? Kimse yok. Kimse yok. Nereye gitti şimdi bu? Aha. Tuvaletin ışığı açık. Tuvalette mi lan acaba? Bir dakika bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Tuvalette misin lan? Tuvalette misin? Yok, kimse yok. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yemin ediyorum ben kafayı yiyeceğim ya. Nereden geldi oğlum bu? Video, aha video kaydında vardır, video kaydında vardır. Ben oradan bakayım, ben oradan bakayım nereden gelmiş bu yavşak. Belki de kapıyı açtı geldi. Nereden geldi bilmiyorum, bakacağız. Siz gördüyseniz yorumlara yazın gençler. Ben birazdan izleyip bakacağım da siz tekrardan yorumlara yazın. Bakalım nereden gelmiş. Hepinizi çok seviyorum Çavdar Ekmeği. O gitti galiba. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben burada fazla güvenli değilim. Ben buradan büyük ihtimalle gideceğim. Zaten buraya bir rezervasyon, bir randevu için gelmiştim. Ondan sonra İzmir'den gideceğim. Bok oldu tatilim. Tatilim bok oldu ya. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.